Herkese merhabalar. Bim marketlere yirmi sekiz Ağustos Cuma günü neler gelecek? Hep birlikte detaylı olarak bakalım. İlk ürün Dijitsu otuz iki inç yani seksen iki ekran H D uydu alıcılı L E D televizyon. Televizyon salon için değil arkadaşlar. Daha çok on beş yirmi metrekare büyüklüğünde oturma odaları için kullanılabilecek büyüklükte, bilginiz olsun. Fiyatı da sekiz yüz kırk dokuz lira. Televizyonla birlikte Decalov T V sehpası da var. yüz doksan dokuz lira fiyatı. Dynamic marka trambolin gelecek. üç yüz doksan dokuz liraya alabilirsiniz. Heyfer'den dik durabilen süpürge var. yüz kırk dokuz lira. Bu arada arkadaşlar gerçek katalog, tahmin değil. Bim marketlere yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi Cuma günü gelecek ürünler arkadaşlar. Ayrıca Bim marketlerde görmek istediğiniz ürünleri de yorumlara yazarak bizlere belirtebilirsiniz. Devam edelim. Metal modern zebra sandalye yüz kırk dokuz liradan. Aksesuar ve takı dolabı gelecek. yüz kırk dokuz liraya alabilirsiniz. Katlanır yatak var. yüz altmış dokuz lira. Ölçüleri doksana bir doksan yani tek kişilik boyutlarda arkadaşlar. Fakir saç düzleştiricisi elli dokuz lira doksan kuruş. Banyo seti beş parçalık yetmiş beş lira. Ütü masası gelecek arkadaşlar. Soranlar vardı. Ütü masası doksan dokuz lira doksan kuruş. Bu arada kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Yüklediğimiz videoları ilk önce görebilmek için. Plastik sandalye gelecek elli dokuz lira doksan kuruş. Otomatik baharat öğütücü var Kiwi'den otuz dokuz lira doksan kuruş alabilirsiniz. Otomatik sıvı el sabunluğu kırk dokuz lira doksan kuruş Kiwi markasından yine. Nerd Pasifik'ten katlanır alüminyum kamp sandalyesi gelecek. seksen dokuz lira doksan kuruşa alabilirsiniz arkadaşlar. Su itici özellikli polyester kumaşa sahip. Emsan'dan sekiz parça çelik tencere seti iki yüz doksan dokuz lira kapaklarıyla birlikte arkadaşlar. Tencereler altın varaklı tutma kulpları ile çok şık olmuş arkadaşlar. Emsan'dan yedi parça granit set var. iki yüz elli dokuz liraya alabilirsiniz. Emsan karnıyarık tenceresi yirmi altı santimlik yüz yirmi dokuz lira. Emsan'dan yine beş parça çelik tencere seti var. yüz kırk dokuz liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. otuz parçalık çatal, kaşık, bıçak takımını da yüz altmış dokuz liraya alabilirsiniz. yirmi altı santimlik Emsan tava yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Emsan'dan yine üç parça granit set var. yüz yirmi dokuz liraya.
Kumtel cam set üstü ocak üç yüz otuz dokuz liraya gelecek arkadaşlar. Doğal gazlı ocak biliyorsunuz. İsterseniz standart tüpe dönüştürebilirsiniz. Fakir waffle makinesi iki yüz kırk dokuz liraya gelecek. Naturalov'dan bambu stand ve tabaklı fincan takımı seksen dokuz lira doksan kuruş. Bu ürün de çok şık olmuş arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Yine Naturalov'dan bambu standlı kapaklı üçlü baharatlık seksen dokuz lira doksan kuruşa alabilirsiniz. Naturalov'dan bambu tuzluk biberlikler var. kırk dokuz lira doksan kuruş. Kalp tabaklı ikili kupa yetmiş beş lira. Dertsiz masa örtüsü de geliyor. on altı buçuk liraya alabiliyorsunuz. Lav'dan uzun meşrubat bardağı üçlü olarak altı lira doksan beş kuruş. Dik kenarlı yirmi sekiz santimlik cam tabak on iki buçuk lira. yirmi bir santim olanı da sekiz buçuk liraya gelecek arkadaşlar. Bim marketlere yirmi sekiz Ağustos Cuma gününden itibaren geçerli olacak. yedi parçadan oluşan seramik çerezlik seti yirmi dört lira doksan kuruşa alabilirsiniz. Rakle'den marina dekorlu meşrubat bardağı beş yüz cc'lik yedi lira doksan beş kuruş. Erkek kadın terlik çeşitleri dokuz lira doksan beş kuruş arkadaşlar. Ayıcıklı anahtarlık daha önce de gelmişti. yedi lira doksan beş kuruşa alabilirsiniz. Vakumlu banyo aksesuarları gelecek. dokuz farklı çeşidi var arkadaşlar. İstediğinizi alabilirsiniz. Her ürün on dört lira doksan kuruş. Oyuncak çeşitleri de var. Onlara da kısaca bir göz atalım. Neler var? Yer karası var arkadaşlar. Sayılı veya hayvan desenli yirmi yedi lira doksan kuruş. Oyuncak projektör yirmi dört lira doksan kuruş olacak. Oyuncak bebek giydirme seti yirmi iki lira doksan kuruş. Hemen yukarıda sağda metal bebek puseti altmış dokuz lira doksan kuruş. Oyuncak çekiç var yedi lira doksan beş kuruştan. Sürtmeli küçük motorlar gelecek dokuz lira doksan beş kuruş. Gitar var arkadaşlar altmış dokuz lira doksan kuruşa. Kurbağa oyunu da var. Bu da yine farklı güzel bir oyun. altı lira doksan beş kuruşa alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yine videonun sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımıza da yine her zamanki gibi hatırlatmak istiyorum. Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta ve indirim marketim nokta web sitemizde. Bu videomuzda Bim marketlere yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi Cuma gününden itibaren gelecek aktüel ürünleri inceledik. İhtiyacınız ürünleri şimdiden not alın arkadaşlar.
yirmi sekiz Ağustos Cuma'dan itibaren de hemen e, bim marketlere gidebilirsiniz. Biliyorum, görüyorum sabahları, özellikle aktüel günlerinde sabahları uzun kuyruklar olabiliyor. Gerçekten insanların ihtiyaçları var ve mağazalara sınırlı sayılarda geliyor ürünler. Tabii ki herkes ihtiyacı olanı alabilmek için biraz erken gidiyor. Videoyu beğenerek bu tür indirim videoları, ürün inceleme videoları sizin karşınıza gelir arkadaşlar. YouTube sizlere çıkartır. Ayrıca bizlere abone olarak da hem bize destek olabilirsiniz hem de yüklediğimiz videoları herkesten önce siz izleyebilirsiniz. Çünkü bilgisayarınıza bir hatırlatma bildirimi gelecektir arkadaşlar. Şimdiden herkese keyifli ve kazançlı alışverişler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.